Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl indiremediğiniz oyunları küçük bir şekilde hemen indirebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Chrome'a giriyoruz. Ondan sonra buraya app d b nokta to yazıyoruz. Buraya giriyoruz. Ondan sonra istediğiniz bu uygulamayı yazıyorsunuz. Atıyorum ben Fortnite istiyorum. Düzenlemeye tıklıyorum. Ha. Ha, bir dakika. Atıyorum ben ee, ne indirmek istiyorum? Stick Man Legacy Hack yazsak çıkıyor mu? Hileleri yok ama maalesef. Sadece Roblox var. O da Delta'da. Atıyorum ben ne indireyim? E-futbol. E-futbol. Allah. Ama maalesef e-futbol yok. Ama şey vardı sanırım. E F C Mobile var. En son hatırladığıma göre. Ben size örnek göstermek için yapıyorum. Ha mesela bu uygulamayı indirdim. Bakın. Lan telif yiyeceğiz. Yani indirebildiğiniz her uygulama var. Bu videoluk da bu kadardı. Umarım öğrenmişsiniz.